Şimdiden geçmiş olsun diyorum ve set sıfırı ortaya çekiyorum. Gördüğünüz gibi artık orta diye bir yer maalesef ki yok. Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle efsane bir videoyla da karşınızda olacağız arkadaşlar. Daha önce hiç görmediğiniz bir video ile yine sizlerleyim. Bunun öncesinde videoya deli gibi like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim. yüz bin abone olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Abone olursanız sevinirim. Bugün orta olmadan, yani mid olmadan, zümrütler olmadan Bedwars oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Arkadaşlar merhaba, sizlere ufak bir duyurum var. Burayı geçmezseniz sevinirim. Ufak da bir rica da denebilir aynı zamanda. Aşağıda size bir link bırakacağım. Bu link ne linki? Hepsi burada efsane Kasım indirimleri başladı. on bir Kasım'a kadar zamanınız var. Yani bugün, yani bugün on Kasım oluyor. Bugün ve yarın saat dokuz ile gece on iki arasında e, bu indirimlerden yararlanabiliyorsunuz. Açıklamada linki vereceğim dediğim gibi. Gidip göz atabilirsiniz. Belki yeni bilgisayar almak isteyen veyahut da yeni bilgisayar parçası almak isteyen arkadaşlar vardır aranızda. Bir şey almayacak olsanız bile aşağıda verdiğim linkten Hepsi Burada uygulamasını indirerek bana çok büyük destek olabilirsiniz gerçekten. Nasıl indireceğinizi, nasıl hesap kuracağınızı falan zaten şu sol sağ tarafa falan koymuşumdur ben. Bu şekilde Hepsi Burada uygulamasını aşağıda verdiğim linkten indirip üzerine bir de hesap oluşturursanız gerçekten bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Aynı zamanda indirimlerden de yararlanabilirsiniz. Hepsi buradayla daha güzel, daha tatlı şeyler yapacağız. Beraber çalışmalarımız olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İndiren herkese şimdiden çok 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 teşekkür ederim. Selam, bu Erenay. Bu videoyu beğendiğin zaman Erenay gerçekten çok mutlu olur. Beğenmezsen üzülür. Hem abone olup hem de videoya like attığın zaman da seni çok sever. Evet arkadaşlar, videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi orta şu anda yok. Zümrütler mümrütler, yani hiçbir şey yok. Yanlışlıkla arkadaşların base'inin de bir kısmını götürmüş olabilirim. Bilmiyorum, çanklar yüklenmedi oraya kadar. Ve dediğim gibi bu tarz videoların devam etmesi için videoya deli gibi like atmayı unutmayın. Bir dakika, şöyle admin komutunu tekrardan yazmam gerekiyor. Ve şimdi normal oyunumuzu oynamaya başlayabiliriz. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Ortalar yok, zümrüt yok, elmas yok, hiçbir şey yok. Ve bakalım neler olacak. Dediğim gibi ee, yüz bin abone olmama çok az kaldı arkadaşlar ve bu yolda bana destek olmak için abone olursanız kanalıma gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Artık yüz bin abone olmak istiyorum yahu. Hemen yan base'e doğru gideceğim. Kimse de chatten bir şey yazmıyor. Kimse de şaşırmadı. Ne, neden bilmiyorum. Hemen şöyle yan base'e gitmek istiyoruz. O arkadaş galiba şeyle kapatmış. Ee, o arkadaşı öldürüp bizim oradan bir kazma almamız gerekecek gibi duruyor. Troll Bedwars'lara da bayılıyorsunuz. O yüzden tatlısından bir like atmayı da unutmayın. Gerçekten çok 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 seviyorum sizleri. Arkadaş ortaya gitmeye çalışıyorduk kankam, orta yok yok.
Nereye gitmeye çalışıyorsun sen? Sen nereye gitmeye çalışıyorsun? Şöyle hemen arkadaşın base'inden kazma almak istiyorum ve arkadaşı kırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşı... Aa, aa kıramadım, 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 kıramadım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika kanka, tamam, tamam. Bu kankamı hallettik. Hemen şu yatağı da kıralım ve G G. Bu arkadaşı da eleyelim tekrardan. Bu arkadaşı da eleyelim. Gel bakalım buraya kankam. Hovki ve görüşürüz Hovki. Tamamdır. <clears throat> Güzel bir şekilde arkadaşı da hallettik. Ya çok troll ya. Bu tarz var ya, böyle bir anda aklıma geldi. Gece yatıyordum böyle, uyuyordum. Dedim ki lan dedim acaba böyle bir şey yapsam nasıl olur? İzleyicilerin de hoşuna gider mi? Ve bence çok tatlı oldu. Gördüğünüz gibi ortalarda yok. İyi bari. Karşı base'leri falan da engellememişiz zaten. Hoşuma gitti şu anda. <clears throat> Hoşuma gitti. Hızlı bir şekilde Hızlı bir şekilde diğer base'leri de gitmek istiyorum. İnşallah bize giden yoktur. Aa, size bir şey diyeyim mi? Turkuaz kırılmış. Pembe var o tarafta. Pembe de kırılmış. İyi, güzel güzel güzel. Biz de gidelim hemen şu kırmızı arkadaşı kıralım bari. Baksanıza ya, her yer bomboş. İlk defa ben de hayatımda böyle bir şey görüyorum ya. Süper. O arkadaş onunla ilgilenirken hemen biz de gidelim o arkadaşı şöyle hızlı bir şekilde kırmaya çalışalım. Hızlı ol, hızlı, speed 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 bir yapalım. Ve sonunda arkadaşım base'e geleceğiz zaten. Ve Bedwars'la alakalı çok güzel bir içerik daha var kafamda. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse, Allah aşağı düştük. O videoyu da çekmeyi düşünüyorum. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Yalnız şu an bir şey fark ettim. Gerçekten kimsenin umurunda değil. Ortanın olmaması kimsenin <laughs> umurunda değil. Bu beni birazcık şaşırtıyor ve biraz da korkutuyor açıkçası. Neden kimsenin umurunda değil ki? Ben olsam bayağı şaşırdım lan bu orta nerede falan filan diye. Ya da gerçekten orta kimsenin umurunda değil. Bu e, Bedwars'ta ortayı önemseyen tek ben varmışım galiba veya elmasları. Öyle duruyor yani. Tamam, bu sefer bu arkadaşı öldüreceğimi düşünüyorum. Keseceğimi düşünüyorum yani. Umarım eleyebiliriz. Böyle klasik yollara e, gökdelen kurmalar başlandı. Ve bu arkadaş da aşağı düştü. Ve büyük ihtimalle gideceğiz ve kıracağız. Geliyorum geliyorum Erenay özel harekat ve <laughs> disguise'ım da aynı zamanda arkadaşlar anlamasın diye disguise oldum. Tamam, arkadaşın yatağını güzel bir şekilde kırdık. Şimdi tek yapmamız gereken rekt atmak. O da en iyi yaptığımız iş zaten. Ve tak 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 ve son bir vuruş. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz arkadaşa da. Görüşürüz arkadaşa da. Son e, iki yatak kaldı. Onlara nasıl ulaşacağımı, nasıl gideceğimi bilmiyorum. Şöyle biraz daha T N T alalım. Belki ihtiyacımız olabilir T N T'ye. Derken birinin daha, aa, tek benim yatağım kaldı. Bir şey diyeceğim ya, bu çok kolay oldu. Çok kısa oldu. Harbiden çok kolay oldu, kısa oldu. İnsanlar reaksiyon da vermedi yani. Koskoca orta yok. Ortadan kalan tek parçaya baksanıza. Sadece bir odun kalmış yani. Oraya gidelim mi? Gelin amacımız oraya gitmek olsun mu? Ama diğer arkadaşlar nerede? Dur. Önce bol bol blok alayım. Oraya bir gideyim. Oradan insanlara bakarız. İnsanları bir selamlarız. Yatağımız kırılabilir vallahi bu esnada da. Hiç bilmiyorum nasıl olacağını. Şöyle gidelim serisinden ve bakalım orada insanlar bizi görebilecekler mi? Elmaslar falan da yok ya. Böyle güçlendirme güçlendirme de yok ya. Ama kimsenin umurunda olmadı. Acaba gidip bunu takımlı da mı yapsak? <laughs> Güzel olabilir aslında. İkinci partı takımlı da girebilirim. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim serisinden. Serisinden serisinden gidelim oraya doğru. Speed Bridge. Ya Speed Bridge'in de ustası olduk ya işte. Neyse bir şey demeyeceğim. Sonra şimdi nazar mazar diyecek. Aşağı falan düşeceğim. Hiç gerek yok yani. Elmaslar, zümrütler falan da havada <laughs> duruyorlar ya. Çok tatlı duruyor ya. Çok tatlı duruyor. Ama kimse bizle muhatap olmadı. Yeşil, pembe falan filan. Aa bak, yeşille pembe orada gördüm. İkisini de gördüm.
<laughs> Adamlar muteli de olabilir belki. Ondan da yazmıyor olabilirler. Pembe eğlendi. Ama birisi sonunda chatten bir şey yazabiliyor. Askoruzlu sonunda random attı. Galiba komik bir şey oldu orada. <laughs> Fark etmedim ama görmedim yani ama galiba komik bir şey oldu. Bu arada yol ne kadar uzunmuş ya. Git git bitmiyor. Sonunda gelebildik ortaya. İyi var, şuraya gelelim. <laughs> Zafer bizimdir. Şimdi buraya kadar geldim ben ama boşu boşuna geldim. <laughs> Diğer insanları gördüm zaten. Gideyim bari şu yan base'den gidebilirim. <laughs> Yola baksanıza ya. Efsane. Şu yan base'den gidebilirim oraya sanırım. Gidelim ve o arkadaşı da kesmeye çalışalım. Gel bakalım buraya. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, şifre tabii ki de boşluk olsun bu videonun şifresi. Boşluk yazarsanız eğer e, yorumlarda ben de yorumlarınıza kalp atarım ve buraya kadar izlediğinizi ve bana destek olduğunuzu anlarım. Süpersiniz, canımsınız, ciğerimsiniz. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız hala bu arada Erenay Tuncel yazarak takip edebilirsiniz. Instagram'da da yakında çok güzel çekiliş yapmayı düşünüyorum. Allah, düştük aşağı. Aşağı düştük. Bu çocuk nerede? Yukarıda gördüm. Gel kankam. Ee, gelmeyecek galiba. Gel kankam gel. Bir şey yapmayacağım gerçekten. Gel lan buraya. Gel hadi. Vallahi gelmiyor. Galiba insanlar bug olduğunu falan filan düşündü ya. O da olabilir bak. Bug olduğunu falan da düşünmüş olabilirler. Hemen şu yukarı çıktık ve bu arkadaşı kesmek istiyorum. Gel buraya delikanlı. Bu çocuk bizi e, hırpalayabilir bu arada. Evet, hırpalıyor da. Hırpalıyor da. Hırpalamasın. Lan bir şey oldu. Chatten bir yazı geldi ve G G. Güzel bir şekilde ilk partı çıkardık. Seri bir şekilde ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Admin komutumu aktif ettim. Şimdi seri bir şekilde gideceğim ve ortaya tekrardan sıfırlayacağım. Ama e, nasıl şey olacağını hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu map'i daha önce seçmedim, görmedim. Şöyle kendimizi hemen bir bedrock'tan kaplayalım, kırılmayalım. E, işler hallolana kadar. Ve sanırım şuradan seçebilirim. Tam şuradan seçersem problem olmaz sanırım. Aynen öyle. Şöyle hemen up bir yazalım. E, şuradan, aha bir dakika, şu komutu yazmam gerekiyordu. Hemen buradan buraları seçelim ve ortayı silelim tekrardan. Gözünüzün önünde sileceğim bu sefer. Geçen gözünüzün önünde silmemiştim. Belki rahatsız olan arkadaşlar olmuş olabilir. Biri de ortaya gidiyor garibim kankam, gidemeyeceksin maalesef oraya. Oraya maalesef ki gidemeyeceksin. Çünkü şimdiden geçmiş olsun diyorum ve set sıfırı ortaya çekiyorum. Gördüğünüz gibi artık orta diye bir yer maalesef ki yok. Umarım artık güzel reaksiyon verirler. Benim yanımdaki lan falan yazıyorlar chatten. Güzel güzel güzel. Şimdi hoşuma gitmeye başladı işte. Şimdi ee, şu bedrockları kıralım. Tamam, normal oyunumuza dönelim. Game mode sıfır diyorum. Slash admin yazıyorum. Ve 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 artık normal oyun modumuzdayız. Merhaba Kerbat. Kerbat benim takım arkadaşım. Kapat lan hileyi, hangi kanal falan filan yazıyorlar chatten. Arkadaşlar anladılar. Bakalım tatlı tatlı oyunumuzu oynayıp kazanabilecek miyiz? Zümrüt yok. Elmaslar bu sefer duruyor kenarlarda. <laughs> Bakalım neler olacak. Random falan atıyorlar çocuklar chatten. Hoşlarına gitmedi değil onların da. Tamam, şimdi hemen yan base'e gidip kırmaya çalışalım. Bakalım kırabilecek miyiz? Birisi de geri geliyor orada. Allah düştüm.
Takım arkadaşım da chatten elmas setat falan yazıyor. Hoşuna gitti onun da. Onun da hoşuna gitti. Yeter lan bu falan yazıyorlar. Gayet güzel bence ya. Şöyle bir açılayım. Açılayım açılayım. Baksanıza hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey. Abi çok temiz duruyor. Bedwars böyle oynasa, Bedwars böyle olsa oynar mıydınız diye yorumlara yazın arkadaşlar. Birazcık Game Mode'dan item almak istiyorum. Birazcık Game Mode'dan item almak istiyorum. Sıkıldım çünkü. Beklemek istemiyorum. Tamam, şunları alalım. Şunları alalım. Güzel güzel takılalım. Bir daha admin yazacağım. Okey, kendimize set alalım. Şunlardan bunlardan alalım. Oh oh oh, bunlardan alalım. Bir sürü blok alalım yanımıza. Tamam, şimdi gidip insanları kırabiliriz. İnsanları şimdi gidip kırıp hırpalayabiliriz. Adminiz sonuçta değil mi? Bunları da bırakalım buraya. Ve let's go. Önce turkuazlara gideceğim. Turkuazlar bize bayağı sinirli. Baksana. Oyundan çıkan turkuaz falan filan olmuş hatta. Cacat mı falan yazıyorlar. Cacat değil kardeşim, erenay Bey. Allah. Düştüm. Kötü oldu. Çocuk bana çok kötü saldırdı. Denizlerin lordu. Denizlerin lordu bence bizi kıramaz ama benim takım arkadaşım buradayken kırabilir. Kanka seni aşağı atabilir miyim? Vallahi attım. <laughs> Geçmiş olsun. Denizlerin lorduna chatten bir G G yazarsınız artık yorumlardan. Tamam, şimdi gidelim ve denizlerin lordunu... Aa, denizlerin lordu oyundan çıktı ve elendi. O zaman turunculara gidiyoruz arkadaşlar. Rota değişti. Rota turuncular olarak değiştirildi. Hemen gidelim ve turuncu... Ama turuncular da kırılıyor galiba. Turuncular da kırıldı. Süper. Oradan pembelere kayarız artık. Ne yapalım? Nasıl yaptın lan falan <laughs> yazıyor chatten. Öl lan yazan var. <laughs> Çok sinirlendiler. Çok sinirlendiler. Tamam, şimdi gideceğim ve e, turuncuların oradan pembeleri kıracağım. Pembe bize gidiyor bu arada aşağıdan. Pembe gidip bizi kırsın, umurumda değil. Şu anda zaten insanların reaksiyonu falan benim için daha önemli. Hemen gidelim, atlayalım şuraya. Altınlarla bir elma alalım kendimize. Kırılırsak da kırılalım derken çocuk bizi gördü maalesef. Ama belki kesebilirim, kesemedim, geçmiş olsun. Bunun öcünü alacağım ama çok sinirlendim. Tamam, şimdi buradan hemen seri bir şekilde gideceğim pembelere. <laughs> Pembelere bayağı sinirlenmiştim dediğim gibi. Hackmek yazıyorlar chatten bana ama pek de umursamayacağım açıkçası. Umursamayacağım kardeşim. Çünkü sizi kırmak hedefim. Aha, tuzağa yakalandım. Ne tuzağı, tamam. Madenci yorgunluğu verdiler bana. Birazcık bekleyelim burada. Lan biz mi kırılıyoruz yoksa? Mor hack yazıyorlar chatte. Oğlum sen de morsun lan. Kendine de hacklemiş oldun böylelikle. O da güzelmiş. O da güzelmiş. Şöyle inelim hemen aşağı. Bu arkadaşı bence kesebiliriz. Flova ne haber? Görüşürüz kankam. Kendine iyi bak. Ya düşmedi çocuk. Kanka gider misin? Kanka bak, seninle bir anlaşmamız vardı. Teşekkür ederim. Çocuk dokunamadı bu arada. Ve bu arkadaşları da güzel bir şekilde kırıyoruz. Bu arkadaşlar da güzel bir şekilde öldü. Aa geldi. Merhaba merhaba merhaba. Kurtarıcısı mısın sen onun? Hayırdır? Hayırdır gençler? Allah'tan birini eleyebildik en azından. Bu benim için güzel bir haber. Sadece sarılar ve biz kaldık yatağı olan. <laughs> Orada yok I Q falan yazıyor cidden. Yazık çocuklara, gerçekten yazık ya. Ama ben çok eğleniyorum şu an. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Az önce sordum, bir daha soruyorum. Kaçıran arkadaşlar, ileriye sarmış olan arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar orta olmasaydı böyle yine de Bedwars'ı oynar mıydınız? Bu arada kırılıyoruz. Onu fark ettim. Kırılmayalım ama. Hop. Allah, kırıldık. Gerçekten kırıldık sanırım. Ah! Takım arkadaşım kurtardı bizi. Takım arkadaşım bizi kurtardı. Helal olsun takım arkadaşıma. Kurtaramamış sanırım. Ee, sanırım kurtaramamış. Tamam, ben kapatayım bedi tekrar.
Tamam, en azından elle kırılmayız. Emir hoş geldin dostum. Aa çocuklar ama elmaslarla falan filan bayağı kasılmışlar. Dert eder mi? Dert eder mi bu bize? Dert etmez. Kırmızılar da eğlendi. Sarılar tam karşımızda ya. Sarılara şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın yani sarılara böyle bir şey yapacağım. Çünkü oraya kadar yol çekemeyeceğim. Ortada yok zaten. Oraya yol çekene kadar var ya ölüm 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 yani. Ay yatağım kırıldı. Hem de bizi sarılar kırdı. Oğlum sarılar hayırdır lan siz? Tamam bak ne kadar delikanlı bir çocuğum ama görüyorsunuz değil mi? E, gidip game mode'da kırmıyorum. <laughs> Gidip game mode'da kırmıyorum. Sarıyı bu arada öldürdü bizimki. Keşke öldürmeseydi. Şöyle hızlı bir şekilde bunları kıralım biz de. Süper. Bu arkadaşı da kesebilirim diye düşünüyorum. İnşallah keseriz. Tamam, bu arkadaşı da kestik. Oyunu da kazanacağız gibi duruyor. Ama ben biliyorsunuz ki arkadaşlar ne yaparım? Ne yaparım? Ne yaparım? Ne yaparım? Oyunu her zaman salarım troll yaptığım zaman. O yüzden lobi çekiyorum. Arkadaşlar umarım kazanabilir. O zaman güzel video oldu bence. Umarım hoşunuza gitmiştir sizin de. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok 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 seviyorum. Başka videolarda, başka trollerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.